Oh, normal bir gün. Aa, o ne? Gel buraya. Aa, hayır. Burası saklanmak için iyi ama burası çok karanlık. Hmm. Aa, o neydi be? Ben de geliyorum. Hayır. Bunu, ee, bunun yardıma ihtiyacı var. Uf. Aa, hayır. Aa, teşekkür ederim. Evet, ama hala arkamdan bir canavar geliyor. Arkadaşlar, eğer üç saniye içinde like atıp abone olursanız kanala bu canavar yok olacak. üç, iki, bir. Aa, ne oluyor? Hayır. Aa.